Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yirmi beş adet e, belek kupon biriktirdim. Kısa bir video hazırlamak istedim bununla ilgili. Bu pazar günü için keyif alırsınız belki. yirmi beş tane bellekten çok güzel bir ödül alırız. Kısa bir videoda keyifle bunları da izlemiş oluruz. Şöyle baktığımız zaman e, sandığın içeriğine girdiğimizde burada envai çeşit sarı itemler var. Bakın görüyorsunuz. Bize lazım olanları ben sayayım. Yaşlının kemanı lazım. Diğer sezon için Theoden'e. Altın zırh lazım. Ee, diğer sezon için e, Aragorn'a. Onun haricinde böyle ciddi derecede işimizi görecek avcının kılavuzu lazım. Ee, bu da tabii ki de Theoden'e. Yani birçok item lazım. Tabii yirmi beş tane bellekten bunların neyini alabiliriz? Soru tabii, soru işareti. Bakacağız şu anda, göreceğiz birazdan ne olduğunu. Şimdi tekrardan bir mücadeleye bakalım. Buradan yapabileceğimiz bir görev var mı? Yok. yedi kere sandık açtığımızda yetmiş beş. Bir tane daha bellek alabiliriz. İpucu tamamladığımız zaman da alacağız. Neyse. Şimdi bir beşli açalım öncelikle. Hmm, kehanet metni. O efekt yapmışlar. Hangi hero'nun olduğunu görmemiz için. Güzel. Buradan bir şey alamadık ne yazık ki. Şimdi bir tane daha basıyoruz. Hmm, gene bellek verdi. En azından bir item verse sevinirdik. Şimdi bir çıkalım şuradan. Aa, mücadeleye geçelim. Yok, ne yazık ki o da işimize yarayan bir şey değilmiş. Seçkin topraklardan gelsek. Buradan istediğimiz itemi alabilir miyiz? Cırdan ve kara diğer diyor. Bir deneyelim. beş tane atalım. Atalım mı? <clears throat> Neden normal bellekten mi gidelim? Neyse basalım bakalım. Gene item vermedi. Bir beş tane daha atalım. En azından üç yaprak ödülünü almış oluruz. Gemicinin taslağı diyor. O en azından bir tane bir yayabildik. Neymiş? Oluşturan hasar demiş. Yüzde bir buçuk. Üç tane de oradan verdi. Tamam, o bize yeterli. Dönelim belli. Şimdi beş tane tek tek açalım. Bakalım ne verecek bize. Hmm, birinciye on tane belek puan verdi. İkinciye basalım. Aragorn için verdi. Şimdi garanti ödül.
Vallahi ağzımızla istedik. Yaşlının kemanını çıkarttık arkadaşlar. Gerçekten videoya başlarken bunu istemiştim. Söylemiştim sizlere. İstediğimi de aldım. Yani yirmi beş tane sandık için çok iyi. Şansımıza diyelim. Devam edelim. Son iki belleğimiz kaldı. Boş bir bellek daha aldı. Ona da kehanet metni çıktı. Şimdi önemli olan tabii ki de yaşlının kemanında aldığımız özellik. Oo, kan tazeleme geldi. Şimdi bu şekilde bize işimize yarıyor mu? Tüm müttefikler rastgele bir debuff siler ve tek seferde yüzde on bir nokta altmış altı can alır demiş. Bu zaten Theoden için çok önemli. Hayırlı olsun bizim için. yirmi beş tane bellekten. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.